Üç. Çiğdemciğim merhaba, hoş geldin.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın canım?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Meslektaşım, lise arkadaşım. Nasılsın? Tekrardan diyeyim, hoş geldin.
Teşekkür ederim Serpil'cim. Vallahi unutulmaz lise arkadaşlıkları. Biz zaten hiç birbirimizi unutmaya fırsatımız da olmadı. Hiç kopmadık çok şükür. Ee, ne kadar oldu bilmiyorum. Liseyi bitireli iki bin bir, on dokuz yıl olmuş. Ama biz tabii dört yılda tanıştık.
Kesinlikle.
yirmi üç yıldır tanışıyoruz yani. Hakikaten delirtiyorum.
Maşallah, maşallah. Mesleği en iyi şekilde e, icra edenlerden bir tanesidir Çiğdem arkadaşım.
<laughs>
Hani bana diyorlar ya büstünü dikeceğiz diye senin.
Ay teşekkür ederim.
Belki iş yerine benim büstüm dikilir. Seninki de herhalde hastaneye veya devlet memuru.
Ay sorma. Sorma, hastaneden zaten e, Bursa'nın yarısına randevu almışımdır. Tahmin ediyorum ki o kadar çok insan yetiştim ki.
Aynen öyle. Çiğdemciğim, format gereği ben kısaca kendimden bahsedeyim. Zaten tanıyorsun beni. E, yönetici asistanıyım. on sekiz yıllık bir geçmişim var. Zaten aynı lisede okuduk.
Evet.
E, istikrarlı bir şekilde bu mesleği mezara kadar yapma e, amacındayım. E, bu hırsla devam ediyorum. E, peşimizden gelen yönetici asistanı arkadaşları bilinçlendirme, e, bu sekreter algısını biraz değiştirme amacıyla ilerliyorum. E, ben seni de tanımak istiyorum. Sen de kendinden biraz bahset. Ne yapıyorsun? E, neredesin? Nerede olacaksın? Bu arada Çiğdem arkadaşımız tıbbi dökümantasyon ve sekreterlik olarak kendine yön verdi. Söz sende canım.
Evet. Teşekkür ederim. Şimdi e, ben e, mizaç gereği biraz böyle e, tez canlı ve de çok heyecanlı bir insan olarak bu tıbbi dokümantasyon kısmında kendimi daha başarılı olacağımı hissettim. Çünkü e, ben böyle kriz anlarında hakikaten donuyorum. E, gülme krizi geliyor. <laughs> Hani çok önemli şeyler. <laughs> Hakikaten ne diyeceğimi bilemiyorum. E, hatta böyle bir an, anımı anlatayım. Hani siz böyle e, konumunuz gereği hep üst düzey insanlarla birlikte çalışıyorsunuz. Ben bir gün hastanede e, nöbet tutarken işte Kaymakam Bey e, gelmişti bayramda ziyarete, bayramda nöbetçi personeli ziyarete. Ben de tam o sırada o e, günlük gazeteleri okuyordum. Küçük bir ilçe hastanesindeyim. Bu orada da böyle Kaymakam Bey'in tayin çıktığı haberini gördüm. Ondan sonra birden işte beş on dakika sonra Kaymakam Bey geldi.
Hı hı.
Karşımda gördüm. O da bayramımı tebrik etmeye gelmiş. Ben de böyle hani o anda böyle kaymakam falan geliyor ya, böyle ne yapacağım bilemedim.
Ay dedim, bir de böyle konuşma, sohbet etme, böyle sohbeti açma sanki böyle misafir ev, evindeymiş de ben hani ev sahibiymişim gibi. Kaymakam Bey dedim işte sizin de tayininiz çıkmış, hayırlı olsun, her şeyin hayırlısı işte <laughs> falan böyle. O kadar ne diyeceğimi bilemedim böyle. Adamcağız da hiçbir şey diyemedi böyle işte daha işe başarı, daha başarılı işlerde inşallah. Belki de sürüldü bilemiyorum. Hani böyle o kadar çok hatırlattım ya. <laughs> O kadar çok şey yaptım. O yüzden hani dedim ben kesinlikle tıbbi sekreter olmalıyım. Biz, biliyorsun bizim zamanımızda e, çok fazla üniversitelerin önü açık değildi. Yani istediğimiz okuyamıyorduk.
Evet.
Ama tıbbi sekreterlikte hani e, nasıl diyeyim, sadece başhekim sekreteri olmadığın sürece e, o kadar çok hani beni beni yapamayacağım bir şey yok. Hani evrak işlerinde, dokümanlarda, arşivlemede, hastayla diyalogta keza e, daha iyiyimdir ama hani dediğim gibi biraz böyle o protokol kısmında e, gerçek Çiğdem içinden çıkıyor hakikaten yani. <laughs> Ne yapacağım?
Ama güzel e, bir bölüm olsa gerek e, tıbbi dökümantasyon ve sekreterlik. Ben biraz uzağım ama hani şey yönü iyi geliyor, cazip geliyor. Hani insanlarla iç içesin, iletişim sürekli. Gerçi bizde de öyle ama sizde bu insan sirkülasyonu daha fazla.
Hı hı.
İletişim, telefonda yüz yüze açıklıyorsun, detaya iniyorsun.
Tabii.
Sürekli bir iletişim hali, bir action var.
Bir, evet ve action var ve de insanlar e, biliyorsun sağlıklarını e, yani sağlıklarını yitirdiği zaman gerçek içindeki benlikleri ortaya çıkıyor. Çok daha maskesiz, çok telaşlı, zamanla yarışan bir halde. Hakikaten Çehov, e, Çehov biliyorsunuz doktordu ve e, yani adam insanları gözlemleye gözlemleye o aciz hallerini gözlemleye gözlemleye adam çok iyi bir hikaye yazarı, çok iyi bir tiyatro yazarı ve ben de belki de bu insanlarla bu kadar iç içe ola ola biliyorsun ki okurken e, tiyatro bölümü de okudum yani.
Evet.
Çünkü insanların e, sağlıklarını yitirdiklerini dediğim gibi işte çocuğu olacak, beş dakika sonra baba olacak.
Evet.
Mesela o insanın psikolojisini anlamaya çalışıyorsun, ona nasıl yardım edeceğini görüyorsun.
Evet.
Çok kötü bir haber vermek zorunda kalıyorsun. İşte kanser hastası olduğunu söylüyorsun. O anda öğreniyor.
Evet.
Annesini kaybediyor. İşte o haberi vermek zorunda.
Her türlü psikolojiyle baş ediyorsun, yönetmeye çalışıyorsun aslında. Yine bir yönetim şeyi var.
Evet.
Her türlü psikolojiyi yönetme içerisindesin yine.
Evet, evet. Aynen o şekilde. Hatta ben hani bizim tıbbi sekreterliğin e, o kadar geniş çalışma alanı var ki morgdan hani yani morgda bile çalıştım. Yani hakikaten morgdaki e, Çalışma anılarım da hakikaten fenadır yani. <laughs> Neyse o konulara hiç girmeyeyim ama ben öğrenci olduğum için gece e, nöbet tutmak zorunda kaldım. O yüzden orada çalıştım. Yoksa hani tıbbi sekreterler morgda çalışacak diye bir şey yok.
Hı?
Ben gönüllü olarak çalışmıştım ki e, gözlem yapıyordum o süreçte de.
Hı?
E, hastanelerin çeşitli yerlerinde çalışıyoruz. Acilde, arşivde, e, doktorların yanında.
Bir günün nasıl geçiyor mesela? Bir günün nasıl geçiyor genel olarak? Tabii ki her gün değişkendir ama bir gün içerisinde tıbbi dökümantasyon ve e, sekreterlik bölümü e, çalışanı ne yapar?
Hı hı. Ee, ben şu anda taşınır kayıt yetkilisiyim hastanenin.
Hı?
Hastaneye giren çıkan e, demirbaşlara bakıyorum. Hastaneye lazım olacak bu, bunun planlamasını yapıyorum. Bilgisayar, masa, sandalye, işte hastanedeki belli başlı demirbaşlar. E, bunların e, ne zaman biteceğini, stokları kontrol ediyorum. Ne zaman biteceğini öngörüyorum.
Hı?
Bunların satın alımlarıyla ilgileniyorum. E, bunları e, son kullanıcıya teslim ediyorum. Zimmet işlemini yapıyorum. Hani e, e, benim yaptığım iş şu anda bu ama e, dediğim gibi birçok yerde, yani arkadaşlarım birçok yerde çalışıyorlar.
Hı?
Yani hangi birisinden başlayacağım hakikaten bilemiyorum <laughs> o tarafları.
Ama yine yetkinliklerimiz aynı. Aynı şeye geliyoruz. Takip. Sonuç olarak sen de hep bir takip halindesin. Stokları kontrol ediyorum dedin. İnsanları organize ediyorsun orada. Hastaları organize ediyorsun. Yine bir yönetim ve takip işi bizim olmazsa olmaz vasıflarımızdan e, iki tanesi diyebilirim. Peki son olarak sana şunu sorayım. Bu bölümü seçecek arkadaşlara e, neler tavsiye edersin? Niye bu bölümü seçsinler?
Bu bölüm, bu bölümü hayatın tam içinde, tam kalbinde hissediyorsunuz kendinizi. Hastanelerde çalışırken hakikaten hastanelerde hani mesela bir fabrikada çalıştığın zaman sen tabii ki de senin de ranjın çok geniş, müşteriler, çalışanlar falan ama hastanede mesela bir bir C E O'yla bir e, ev hanımını birbirine gribe ne iyi gelir bunları konuşurken görebiliyorsun yani. Hakikaten böyle hani acilde sıra beklerken ya ben şunu yapıyorum aslında işte kekikle karanfili karıştırıp içiyorum, gribe çok iyi geliyor falan diye bu şekilde bir e, sohbet ettiklerini görüyorsun bunların. Hani e, dediğim gibi yani benimki biraz daha böyle e, insan gözlemleme üzerine ben daha çok hani hasta psikolojisiyle daha çok ilgileniyorum diyeyim.
Harika.
E, <laughs> bu şekilde ben biraz da yazarlık tarafından baktım.
Teşekkür ederim.
Kusura bakma canım. <laughs> Yardımcı olamadım belki.
Yok estağfurullah. Gayet yardımcı oldun Çiğdemciğim. Her bilgi değerlidir. Eminim senin verdiğin bu bilgilerle tıbbi dökümantasyon ve sekreterlik bölümü seçecek lise öğrencilerine ya da üniversitede bu bölüm seçme hangi kısımda onu çok bilmiyorum ama eminim ışık tutacaktır. Bu bölümü seçenler de bilinçli seçecek en azından senin verdiğin bilgiler doğrultusunda.
Ediyorum.
Yine de o kadar <laughs> çok ben teşekkür ederim Serpil'cim.
Çok teşekkür ederim vakit ayırdığın için.
Senin gibi bir e, başarılı bir arkadaşım olmasından her zaman çok gurur duydum. Seni keyifle izliyorum Serpil'cim. Ben de seni çok...
Teşekkür ederim Çiğdemciğim. Sağlıkla kal diyorum.
Sen de, sen de canım. Çok teşekkürler.
Görüşürüz. Rica ederim.
Görüşürüz.